Bunu sadece beş dakika dinledikten sonra sana derhal yazacak veya seni arayacak. beş dakikamızı ayıracağız. Evet, sadece bu kadar. Hatta belki daha bile azını. Ve bunun size, sizin için özel olan o kişiden mesaj veya arama almanız için çok yardımı dokunacak. Bilirsiniz, zaman zaman her şey bir elden planlanmışçasına arka arkaya gelir. Adeta zamanın örücüsü bize sıra dışı gelen bir biçimde tam da hayatımızda o dönemlerde ihtiyacımız olan olayların dokuma tezgahında her ipini yerli yerince yerleştirir. Bizler genellikle bunlara mucize olaylar gözüyle bakarız. Herkes kendi perspektifinden bu hadiseleri anlamlandırır. İşte şimdi sen de tam olarak bunlardan birini hayatına çekmek üzeresin. Bu videoyu dinleyerek sesini duymak istediğin kişinin mesajını veya aramasını sana çekmen için titreşimini yükseltiyorsun. Farkındalığını arttırıyorsun ve böylece evrenle ruhsal frekans boyutunda bir işbirliği yapıyorsun. Öyleyse bunu beş dakika dinle ve kendini o özel kişiden anında gelecek olan mesaja veya aramaya hazırla. Hazır mısın? Hazır olduğunu biliyorum. Hadi başlayalım. Başının üzerinde yukarıdan, sonsuzluktan sana uzanan bir ışık görselleştir. Parlaklığı adeta gözünü alıyor. Bembeyaz bir renkte. Ebedi bir ışık hüzmesi. Onu görselleştiremiyorum diyorsan varlığını hisset. Eğer duyumsayamıyorsan da sadece basitçe orada olduğunu bilmen yeterli. Başının hemen üzerinde bitmez tükenmez bir ışık demeti yükseliyor. Bu ışık gökyüzünden sana doğru bir akış halinde. Semadan tüm bedenini saran, enerji alanını kuşatan, onu bembeyaz bir varlık haline dönüştüren bir ışık süzülüyor. Işığın sana doğru akışını hissediyorsun. Parlaklıkla beraber aralıksız biçimde bedenine akan enerjiyi duyumsuyorsun. Bu ışık sana doğru akış halindeyken senin çekim gücünü de gitgide yükseltiyor. Çekim alanın an be an artıyor. Işığı bir nefes gibi içine çekiyorsun. Onu bedenine kabul ediyorsun.
Onun vücudunda yarattığı enerji değişimini hissediyorsun. Derin bir nefes al ve nefesinle birlikte fiziki varlığına ve enerji alanına dolan ışığın sirkülasyonuna odaklan. Işığın ruhsal çekimini daha da arttırdığını hissediyorsun. Kendinle ilgili değer farkındalığın ve bunun bilgeliği içine işliyor. Sen ışıl ışıl parlıyorsun. Farkında mısın? Sesini duymak istediğin kişinin şu an seni düşünüyor olduğunu hayal et. Hayal etmenin ötesine geçiyorsun şimdi yavaş yavaş. Hissediyorsun. Biliyorsun. Şu saniyede onun düşüncelerini algılıyorsun. Onun düşünce dünyasının ve içsel mekanizmalarının senin zihninle birleştiğini hissediyorsun. Onun varoluş halini net bir biçimde hissediyorsun. Onun zihnindeki sen gittikçe daha güçlü, daha da güçlü bir konuma erişiyor. Senin varlığınla zenginleşen düşünceleri kendine verdiğin değeri fark ediyor. Enerjinin değiştiğini, dönüştüğünü hissediyor ve sana olan bakışı çok daha pozitif hale bürünüyor. Sana karşı var olan hissettiği bu çekimi anlamlandırmaya çalışıyor. Seni düşünmekten kendini alamıyor. Her geçen saniye tek düşüncesi sen olmaya başlıyorsun. Bu kaydı dinlediğin şu andan itibaren ve daha sonra her dinleyişinde yükselttiğin enerji sayesinde seninle iletişim kurma düşüncesi onun zihnine yerleşiyor. Seninle yakın olmayı arzuluyor. İçindeki sana yazma ve seni arama isteğini neredeyse durduramıyor. Işığı içine çek. Bedenini sarmış olan bu ışık yavaş yavaş enerji alanına doğru genişlesin.
Akciğerlerini havayla doldur ve bu havayla birlikte vücudunu saran enerjiyi hisset. Bunu yaparken ışığın etrafında daha da genişlemesiyle birlikte çekim alanının da genişlediğini hisset. Seni düşünüyor. Sana yaklaşmak istiyor. Seninle yakın olmayı arzuluyor. Tüylerin diken diken oluyor bunu hissettikçe. Saç diplerinde karıncalanmalar hissediyorsun. Onun sanki odada seninle birlikte olduğunu hissediyorsun. Sana doğru bakıyor. Heyecanlanabilir, belki biraz da korkabilirsin. Bu normal. Aynı zamanda harika da hissettiriyor bu duyusal algılar sana, kendine. Evren sana bu en derin arzunu vermek için seninle bir işbirliği yapıyor tam şu anda. Bunu biliyorsun. Kalbinde hissediyorsun. Yürekten inanıyorsun. Aklındaki kişinin hayatındaki varlığı gittikçe güçleniyor, güçleniyor ve mükemmel bir gerçeklik haline alıyor. Şu andan itibaren her an seni aramak veya sana yazmak üzere. Bu dürtüye direnemiyor. İçindeki bu duyguyu durduramıyor. Bu an itibariyle nefes alıp verdiği her saniye düşündüğü tek şey seni aramak veya sana mesaj yazmak. Işığın senin enerji alanında daha da genişlediğini hissediyorsun. Manyetizman büyüdükçe büyüyor. Onun sana olan arzusunun neredeyse kontrol edilemediği boyutlara geldiğini hissediyorsun. Şimdi serbest bırakma zamanı. İkinizi birlikte düşünmeyi bırak. Dakikalar içerisinde bir anda sana yazacak veya arayacak. Gelen bu aramadan sonra her ikiniz adına aranızda kurulan bu bağlantı için içinde duyduğun şükran duygularını kendi kendine hatırlat, hisset. Kesin ve inanılmaz sonuçlar için bu çalışmayı her gün büyük bir inançla tekrar ettiğinden emin ol. Yapmaya devam et. İnanmaya devam et. Güzel sonuçlara kucak açmaya devam et.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.